E-Ticaret Sohbetlerinde Ankara'dayız ve yanımızda İda Dijital'den sevgili Selen Çiçek var.
Merhabalar.
Selen hoş geldin diyeceğim ama
Hoş bulduk da ben size hoş geldiniz desem daha güzel olur.
sen buradasın değil mi?
Evet, Ankara'da yaşıyorum ben.
Hava sabah bir geldim ayaz ama şimdi havalar biraz daha güzelleşti gibi. Yani akşam saatlerine doğru.
Evet. Ankara bu sene bizi de şaşırtıyor ama şansınıza diyoruz.
Değil mi?
ticimax'in ve Murat Erdör'ün hani farkı olarak söylüyoruz.
Vay süper. Şimdi bugün e-ticarette başarılı olmanın yolları hakkında konuşacağız ama Black Friday geliyor.
Evet.
Hatta yarın ilk gün.
Evet. Evet. Hepsi burada da başlıyoruz yarın.
Bir sürü markayla çalışıyorsunuz.
Evet.
Danışmanlık yapıyorsunuz. Hareketlilik var mı? Önceki senelere göre daha mı hareketli?
Yani aslında şöyle, tüketici hareketlerine bakıldığı zaman artık insanlar Kasım'ı beklemeye başladılar.
Bekliyor. Doğru.
Ve o yüzden hani Ekim'e göre, Eylül'e göre Kasım ayının daha hareketli ve daha neşeli geçeceğini düşünüyoruz marka tarafı.
Neşeli. Aa, güzel.
Tabii ki para harcayan müşteriyi her zaman severiz biz e-ticaretçiler.
Evet.
Ama burada tabii ki de hani markaların da yapmaları gereken bazı şeyler var.
Ne gibi?
Mesela ürünlerinin hepsinin gerçekten stoklu olduğundan, çok satan ürünlerinin Kasım ayına hazır olup olmadığından emin olmaları gerekiyor. Doğru ürünün doğru şekilde satışta olduğundan emin olmaları gerekiyor. Ürün özelliklerine bakmaları gerekiyor. Satış politikası, geride kalmış ürünlerinin nasıl satış cirolarını arttıracaklarını belirlemeleri gerekiyor. Aslında Kasım ayının biz markalar tarafında ve e-ticaret tarafında satmayan ürünü sattırma ayı olarak da söyleriz.
Doğru.
Yani önemli olan buradaki şey satmayan ürünü de satabilmeyi hedeflemek olmalı.
Bu dönemde.
Bu dönem için bunu söylüyoruz.
Süper.
Çünkü zaten satan ürün hep satıyor. Ama Kasım'da müşteri her şeyi almayı seviyor. O yüzden her şeyi doğru bir şekilde yapması gerekiyor.
Ya benim senin anlattıklarından ve piyasadaki arkadaşlardan duyduğum ve anladığım bu dönem çok hareketli geçecek. Çünkü herkesin beklentisi çok yüksek. İnşallah da öyle olur.
Yani önemli olan burada aslında biraz tüketici gibi düşünmek. Ben hem bir satıcıyım hem bir tüketiciyim. Ben de Kasım'ı bekliyorum bazı şeyler için.
Aa, ne alacaksın?
Ben Airfryer almayı düşünüyorum. <laughs> Ve yani ilk işim saat 12'yi geçer geçmez hepsi burada da Airfryer fiyatlarına bakmak <laughs> olacak.
Güzel. Süpermiş.
Aynen.
Bizim öyle dertlerimiz yok ama son bir şey daha sorayım.
Tabii.
Yani içeride konuşacağız ama yani bir sürü KOBİ, girişimci e-ticarete başlıyor.
Hı.
Yani ilk üç şey. Şunlara dikkat edin. Bak kameraya bakarak konuşuyorum daha etkili olsun diye. Şunlara dikkat edin dediğin üç şey nedir?
Marka imajı, marka hedef kitlesi, ürün stoğu.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ağzına sağlık.